Şef Saffet Acat yönetimindeki Türk Halk Müziği Korosu, Türkü Türkü Türkiye'm konseriyle kulakların pasını sildi. Yahya Kemal Beyatlı Kültür Merkezi'nde gerçekleşen konserde Tekirdağlılar keyifli dakikalar yaşadı.
Bir dat var edasında, nazında, nazında, nazında.
Konser sonrası Şef Saffet Acat ve konseri izleyen konuklar Trakya Türk T V mikrofonlarına konuşarak duygularını dile getirdiler.
Hepinize sağlıklar diliyorum efendim. Sağ olun. Sağ olun.
İftar sonrası gelen vatandaşlar coştu, eğlendi.
Evet.
Şu anki duygularınızı alalım. Bayağı da terlediniz.
Vallahi e, bu ter e, bu akşam için değil. Aşağı yukarı altı yedi aydan beri çalışmamızı yapıyoruz. Sizlere bir şeyler verebildiysek, eğlendirebildiysek, güzel vakit geçirtebildiysek ne mutlu bize.
Evet.
Elimizden geleni yapmaya çalıştık. İnşallah beğenmişsinizdir.
İnşallah. Devamı gelecek mi?
Tabii biz e, Kültür Müdürlüğü Türk Halk Müziği Korosuyuz.
Hı hı.
Bizim e, çalışmalarımız sürekli devam ediyor. Konserlerimiz sürekli devam edecek. Bu üçüncü konserimiz.
Hı hı.
E, bayramdan sonra tekrar arkadaşlarla buluşacağız. Bayrama kadar tatil.
Hı hı.
Bayramdan sonra buluşacağız. Ve yine mütemadiyen kırk beş günde bir veyahut da ayda bir konserimiz bu şekilde devam edecek.
Hı hı.
Küpeleri ağır düşer kulaktan, kulaktan, kulaktan. Zülüfleri.
Ben bin dokuz yüz otuz altı doğumlu Kaşıkçı Köyü fakir bir aileden doğdum.
Maşallah. Hı.
Kepirtepe Köyü'nde okudum. Tam altmış yıl ara vermeden öğretmenlik yaptım.
Oo.
seksen yaşında emekli oldum. yedi yıldan beri istirahattayım.
Maşallah. Oğlunuz da
Türkiye'de herhalde altmış yıl üst üste öğretmenlik yapan bir abimiz.
ben onu ben onu diyeceğim, altmış yıl
Evet.
Yok ki o, o, olamaz zaten.
öğretmenlik. Başka bir örneği yoktur herhalde.
Olmaması lazım.
Ne öğretmeniydiniz?
Ben sınıf öğretmeniyim. Ben matematik ve Türkçeyi sekizinci sınıflara kadar özel olarak verdim otuz dört yıl. yirmi altı yıl devlete çalıştıktan sonra otuz dört yıl özel öğretmenlik yaptım.
Maşallah ya vallahi. Hı hı. Hı hı.
seksen yaşında girdim dedim. Yeter, gençler daha iyi yetişmiştir, onlar yetiş.
Ma ya Allah.
Valla gerçekten çok güzel bir duygu. Farklı bir yerden gelip ama kısa sürede böyle adapte olabilmek, insanlarla gönül bağı kurabilmek, böyle koroda yer alıp da solo olabilmek, yani her yiğidin harcı değil. Hocama gerçekten çok teşekkür ediyorum. Büyük emeği var.
Teşekkürler Saffet Hoca.